Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde sizlerle yüzde verim hesaplamaları konusundan bahsedeceğiz. Değerli arkadaşlarım, kimyasal reaksiyonların en önemli özelliklerinden birisi de reaksiyonlarda kütlenin korunumu prensibinin olmasıydı. Mesela bir örnek reaksiyon yazalım şimdi sizlerle. Diyelim ki A artı B reaksiyona girsin, A B ürününü oluştursun. Değerli arkadaşlarım, burada <clears throat> kütlenin korunumu prensibine göre neydi arkadaşlarım? A ile B'nin kütleleri toplamı A B'ye eşit olacaktı. M A eşittir M B dersek M A B. Bakın şimdi bu ikisinin kütlelerini topladığımız zaman buranın kütlesine eşit olacaktı. İşte biz bu olaya ne demiştik? Bu olaya kütlenin korunumu prensibi. Şimdi <clears throat> bu teoride olan bir olay. Yani teoride biz kimyasal reaksiyonlarla ilgili hesaplama yaparken her zaman bu kuralı uygularız. Ancak gerçek hayatta bu böyle değil. Gerçek hayatta hiçbir zaman M A ile M B'nin toplamları işte efendim M A B'ye eşit olmuyor. İşte bu M A ile M B'nin kütlelerinin toplamının M A B'ye eşit olduğu duruma biz ne diyoruz? Tam verimli tepkime diyoruz. Oysa ki bizim e, tepkimelerimizin birçoğu tam verimle gerçekleşmiyor. Neden diye soracak olursanız bunun birçok etkeni var. İşte basınç etkeni var, hacim etkeni var, saflık etkeni var, efendim ara ürün etkeni var, tersinir reaksiyon etkeni var falan filan bir sürü ürün başlıkları var. Şimdi şurada kısaca bahsetmiş. Ee, mesela diyor reaksiyonlar oluşurken diyor ara ürünler oluşabilir. Başka maddeler de oluşabilir burada. Ara ürünler. Mesela diyelim ee, burada bir yan ürün çıkabilir şurada. Yan ürün. Diyelim e, bir yan ürün e, işte efendim e, A çıkabilir. A, e, A B gibi, A B C gibi falan filan ara ürünler çıkabilir. İkincisi bazı tepkimeler tersinir diyor. Yani bazı tepkimeler arkadaşlarım geri döner.
Mesela bu geri dönüşlü bir tepkime de olabilir şöyle. Tersinir bir tepkime. Yani A ile B tam birleşip A B oluşturacakken tepkime geri döner. Yani şartları tam sağlayamazsınız. Tepkime geri döner. Sulu çözeltiler gibi bazı ortamların alınması zordur. Mesela bu tepkimeler e, A Q olabilir. Yani sulu olabilir. Sulu tepkimelerde biraz zor olay e, gerçekleşir. E, cihazdan kaynaklanabilir, tepkime cihazlarından. Oluştuğu basınç sıcaklık şartlarından olabilir. Yani olabilir, olabilir. Bir sürü şart e, ortaya çıkabilir. Bunlardan dolayı da tepkimeniz yüzde yüz verimle gerçekleşmeyebilir. Bunun yanında arkadaşlar bir de gerçek verim var. Teorik verim. Yani tepkimenin gerçeği. İşte biz buna diyoruz ki e, gerçek verim hiçbir zaman teorik verim, yani e, gerçek verim hiçbir zaman teorik verimden fazla olamaz. Genellikle hiçbir reaksiyon yüzde yüz olmaz. İlla ki biraz düşük olur arkadaşlar. İşte bu tür hesaplamaların yapıldığı e, duruma biz e, ne diyoruz? Verim hesapları diyoruz. Biz verimi şu şekilde hesaplıyoruz. <clears throat> Verim, yüzde verim, işte efendim eşittir gerçek verim bölü teorik verim çarpı yüz. Veya bakın bunu ben bir orantı, şimdi size şöyle bir orantı kurayım. Daha e, güzel anlaşırsa, anlaşılsın diye. İşte dersiniz ki yüzde yüz verimle diyelim, atıyorum bir çözeltiniz var. yüzde yüz verimle kırk gram oluşması gerekiyor. Ama bunun yerine otuz altı gram oluşmuş. Yüzde kaç verim? Bakın böyle basit bir orantı kurarak da şu denklemi çıkarabilirsiniz. Ya hocam ben şu denklemi hatırlayamadım. Neydi acaba? Neydi acaba? Hiç gerek yok. Şöyle basit bir orantı kurarsınız. Hemen buradan içler dışlar çarpımı yapıp sonucu bulursunuz. Yani şu e, formül şuradan çıkmış aslında. Mesela bakın bir örnek soru var burada. E, sorumuza bakalım şimdi arkadaşlar. Diyor ki e, altmış dört gram kükürdün yakılmasıyla sıfır nokta dokuz mol. Bakın burada bir yerde gram diyor, bir yerde mol diyor. İkisini birbirine çevirmeniz lazım. İşte bizde sonuçta ne isteniyor? Yüzde verimi aşağıdaki şekilde hesaplanır diyor. E, tepkimenin yüzde verimi. E, isterseniz mol üzerinden hesaplarsınız, isterseniz gram üzerinden hesaplarsınız. Burada mol üzerinden hesaplamış. İşte altmış dört gram kükürt. Kükürdün e, efendim molekül ağırlığı nedir? otuz iki grammış bakın. altmış dört bölü otuz iki iki. E, birden bir çıkıyor.
E, efendim e, ikiden iki çıkması gerekir. Ama bunun yerine ne çıkmış? sıfır virgül dokuz çıkmış. O zaman diyorsunuz ki efendim e, şurayı isterseniz gram üzerinden yapın, isterseniz mol üzerinden yapın. Bakın burada gram üzerinden yapmış. Ama ben e, mol üzerinden yap, yapmak istiyorum. altmış dört bölü otuz iki. Size farklı bir yol denemek istiyorum. Kaç mol arkadaşlarım? otuz iki diyelim. Bu iki mol. Şimdi tepkime denklemine bakalım. Ee, efendim bir yüzde yüz verimle yüzde yüz verimle kaç mol S O iki elde etmesi lazım? bir mol. bir mol. Bakın yukarıdaki gibi orantı kuruyorum. E bunun yerine kaç mol elde etmiş? Bakın sıfır virgül dokuz. O zaman sıfır virgül dokuz molü kaç molden elde eder? Ancak burada eğer bizim e, giren kükürt miktarımız bir mol idiyse, ama bizim kükürt miktarımız kaç? iki mol. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Bakın şuraları düzelteceğiz. Yani biz yüzde yüz verimle kaç mol elde etmemiz gerekiyor? iki mol. Çünkü bakın burası iki ise eğer burayı da iki almanız gerekiyor. Öyle değil mi? O zaman yüzde yüzde iki ise sıfır virgül dokuz kaçla elde edilir diyoruz. Hemen bakın bunun altını kapatıyorum. X eşittir diyorum. Ben mol üzerinden yapıyorum. Burada gram üzerinden de yapabilirsiniz. Ee, X eşittir sıfır virgül dokuz çarpı yüz bölü iki diyorum arkadaşlar. Efendim bunu da yüzü ikiye bölersem elli, beş, dokuz, kırk beş miş. Verim yüzde kırk beş. Tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde basitçe hesaplayabilirsiniz. Bakalım gerçekten de yüzde kırk beşmiş bakın burada. yüzde kırk beş diye hesaplıyor. Burada bazı çözülmüş sorular var. Siz bunları çözersiniz. Ben ee, bir sonraki dersimizde e, çözülmemiş bir sorudan, birkaç tane sorudan bahsedeceğim sizlere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.